Bu veriye ulaşabileceğim. Biz niye RAM'de tutmuyorduk peki şimdiye kadar? Niye bunu kimse ne buyurun?
Yer bakımından sıkıntı yaratabilir RAM'de tutmak.
RAM pahalıydı. Tamam mı? RAM'de bir megabayt bilgi tutmakla diskte bir megabayt bilgi tutmak arasında ciddi bir maliyet farkı var. Çünkü diskte alıyorsunuz bir tane disk, işte şimdi bir terabaytlık diski yüz dolar alıyorsunuz disk olarak. RAM'i bir, bir terabaytlık RAM almaya kalkın bakalım kaç dolar veriyorsunuz. Arada ciddi fark var. Şimdi dolayısıyla bu teknolojilerin ucuzlaması, yayılmasıyla birlikte daha hızlı teknolojilere geçme şansı tanıyor bize. Ve biz ne yapıyoruz? Bütün dünyanın üzerine bu sunucuları dağıtabiliyoruz. Binlerce sunucu aynı anda çalışabiliyor. Tek bir bilgisayar gibi çalışabiliyorlar. Yani siz bir bilgisayarı süper bilgisayar yapmak için uğraşırken, birileri bununla uğraşırken, birileri de dedi ki biz binlerce bilgisayar alıp tek bir bilgisayar olarak bağlayıp çalıştıralım. Onun gücü işte süper bilgisayardan daha güçlü olacaktı. Dünyadaki bütün bağlı bilgisayarları tek bir bilgisayar gibi çalıştırabileceğimiz teknoloji var şu anda. Buna ne deniyor? Bu teknolojide big data, büyük veri teknolojisi. Yani bunun içinde scalability var. Bunun içinde cloud computing, yani bulut bilişim var. Yani siz mesela diyelim ki Facebook'un verileri. Şu anda Facebook'ta olan verilerin tamamını bir bilgisayara yükleyebilir miyiz? Böyle bir bilgisayar var mı dünyada? Yok. Ama Facebook bu verileri işliyor değil mi? Hepimiz Facebook'u kullanıyoruz çatır çatır. Nasıl kullanıyoruz? İşte şunu yapıyor. Sunucuları dünya üzerinde dağıtmış. Binlerce sunucu var şu anda. Google'ın da var, Twitter'ın da var. Hepsi bu sunucuları dağıtmış ve aynı anda çalışan bir bilgisayar gibi davranmasını sağlıyor. MapReduce yapıyorlar, problemi dağıtıyorlar ve dağıtıp problemleri çözüp sonuçlarını tek bir bilgisayarda topluyorlar. Sizin Facebook'a girdiğiniz sunucuları sizin içeriğinizle donatıyorlar, size yakın içerikle donatıyorlar. Çin'dekileri de Çin'deki sunucuyla, Çin'deki içeriği Çin'deki sunucuyla donatıyorlar. Dolayısıyla bu işlerin dağılması, problem bazlı dağılması ve aynı zamanda çözümlerin de yerelleştirilmesi söz konusu. Big Data'nın kazandırdığı en önemli şey, yani büyük veri teknolojinin kazandırdığı en önemli şey bu. İşte bu büyük verinin klasik tanımları vardır. Belki duymuşsunuzdur. beş V tanımı vardır. İşte volume olarak, hacim olarak çok büyük olması, velocity hızlı olarak çok hızlı değişmesi, variety çeşitliliğinin çok fazla olması, e, veracity içeriğinin güvenilir olmaması. Bir var bir yok veri internette. Ve bu dört tane V'nin doğru işlenmesiyle üretilen value, yani değerin üretilmesi, Big Data'nın çalışma alanları, büyük verinin çalışma alanları. Günümüzde şunu söyleyebilirim size, yeni iş alanları doğdu. Büyük veri iş alanları var, veri bilimi iş alanları var ve bunlar ilk doğduğunda beraber düşünülen şeylerdi. Yani biz veriyi bir şekilde, büyük bir veriyi e, dünya üzerinde tutacağız, işleyeceğiz ama bunlardan da değerli bir şeyler çıkartacağız. Ne çıkartacağız? İşte Facebook'ta siz mesela Twitter'da bir tane paylaşımınıza bakarak sizin e, ileride bir Twitter fenomeni olup olmayacağınızı tahmin edeceğiz. Facebook'taki paylaşımlarınıza bakarak önümüzdeki seçimde hangi partiye oy vereceğinizi tahmin edeceğiz. İşte mesela diyelim ki girdiniz bir alışveriş sitesine, orada hangi ürüne baktınız, ne yaptığınıza bakarak bu adam aşık mıdır, bu adam depresyonda mıdır, bunu anlayıp ona göre ürün tek, e, reklamı göstereceğiz. Buna benzer problemler. Şimdi bu problemleri büyük veri dünyasında çözebilmek için üzerine veri bilimi, veri madenciliği yapılması gerekiyor. O verinin işlenerek değeri Değere döndürülmesi gerekiyor. Bu döndürme süreci eskiden projenin bir parçasıydı ve şu anda günümüzde ayrılmış durumdalar. Yani veri bilimiyle ilgili ayrı uzmanlar var, büyük veriyle ilgili ayrı uzmanlar var. İşin ayrımını şöyle basitleştireyim size. Büyük veri daha çok teknik problemleri e, hedefliyor, orayı çözmeye çalışıyor. Sunucu mimarileri ne olacak, işletim sistemi ne olacak, nasıl kurulacaklar, nasıl kod yazılacak, kodlama kısmı var. Veri bilimi problemleri ise işte bu az önce saydığım ufku geniş, işin ne olacağıyla ilgili hayal gücü geniş, pazarlama problemleri olabilir, muhasebe problemleri olabilir. Bunların nasıl çözüleceği, verinin nasıl işleneceği ile ilgili alan oldu. Ve bu iki alanda da çok ciddi anlamda açık var. Dünyada insanlar kapış kapış gidiyorlar. Yani şu anda iş ilanlarına girdiğinizde Amerika'da iş bulma sitelerine girin. Türkiye'de de girebilirsiniz. Ama Amerika'da çok ciddi anlamda bununla ilgili ilanlar olduğunu görürsünüz. Bunun yavaş yavaş Türkiye'ye geleceğini söyleyebilirim ki çoğu büyük firmada, Türkiye'de ismini saydığımızda bileceğiniz büyük firmaların tamamında şu anda bununla ilgili departmanlar kurulmuş durumda. Ciddi anlamda işe alımlar gerçekleşiyor. Hatta üniversiteler bununla ilgili yeni departmanlar kurdu. Veri bilimi departmanları kuruldu. Ee, bu ayrımda, yani büyük veri ve veri bilimi ayrımında veri bilimcisi nedir? Kimdir? Nasıl olunabilir? Bu işten para yenir mi? Yemek istiyorsak ne yapmamız gerekir? Sorularını cevaplayalım. Şimdi data scientist olmak istiyorsanız, veri bilimcisi olmak istiyorsanız üç tane olay çok kritik. Bu olayı oturtmanız gerekiyor. Bu alanda e, kariyer planınız varsa. Bu arada şunu söyleyeyim, bu alanlar çok yeni alanlar. Daha henüz oturmamış alanlar ve dolayısıyla burada e, boşluk çok olduğu için sizin şansınız da yüksek. Yani siz mesela diyelim ki güvenlik alanında uzman olacaksınız veya yazılım alanında uzman olacaksınız. Sektörde zaten bununla ilgili bir sürü insan var ve o insanlarla rekabet etmeye girmeniz gerekiyor. Ama veri bilimi henüz yeni alan olduğu için bu alana girdiğinizde daha rekabet henüz oluşmamış durumda. Çoğu kişi bunun tanımları, bakın az önce dediğim o ayrımlar falan bile daha son bir iki yılın yaşanan ayrımları. Daha sektör yeni yeni şekilleniyor. Hoş geldiniz. Şimdi bir data scientist olmak istiyorsanız, veri bilimcisi olmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Bu alan yönetim bilişim sistemlerindeki arkadaşlar için, bu alan bilgisayar bilimlerindeki arkadaşlar için, bilgisayar mühendisliğindeki arkadaşlar için cazip alanlar. Neden? Üç tane bilgi var. Birisi matematik ve istatistik bilgisi. Yani siz verinin üzerinde işlem yapacaksanız veriyi tanıyıp bu veri üzerinde istatistiksel modeller oluşturabilmek, o veriden yeni şeyler çıkartabilmek. Mesela örnekler. İşte telekom sektörü değil mi? Hepimiz şimdi cep telefonu kullanıyoruz iyi kötü ve her ay para ödüyoruz. Şimdi bu ödediğiniz müşteri ilişkisi burada aslında bir müşterisiniz ve bir müşteri olarak üyelik tabanlı bir ilişkiniz var o firmayla. Bir firmanın, bir telekom firmasının değeri ise kaç tane abonesi olduğuyla ölçülüyor. Bir aboneyi kaybetmek değerinin düşmesi demek. Aboneyi kaybetmemek için telekom firmaları her şeyi yapıyorlar. Peki abonenin kaybolup olmayacağını önceden anlarsa bu bir telekom firması için avantaj sağlamaz mı? Sağlar. Nasıl yapabiliriz? İşte Customer Churn Analysis denilen çok bilinen bir müşterinin bizi bırakıp bırakmayacağını davranışlarından anlayabilir miyiz?
Bu mesela o müşterinin yapmış olduğu, üretmiş olduğu bütün verileri inceleyip bu adam bizi bırakma yolunda mı gidiyor? Yoksa sadık bir müşterimiz mi? Bırakma yolunda gidiyorsa buna özel kampanya mı yapalım? Bunu nasıl kurtarırız? Soruları verinin işlenerek, bunun üzerinde istatistiksel modeller çıkartmak, bunun üzerinde detaylı analizler yapmayı gerektiriyor. İşin bir bu boyutu var. Veriyi anlamak ve veri üzerinde istatistiksel çalışmalar. İşin bir programlama ve veri tabanı kısmı var ki bu da hepimizin daha iyi bildiği, bununla ilgili teknik dersler alıyoruz. Yani kod yazabilmek, yani e, program yazabilmek, onları veri tabanı üzerinde modelleyebilmek. İşin bir domain bilgisi var. Yani siz o çalıştığınız alanla ilgili problemleri biliyor olacaksınız. Mesela telekom problemi dedim ya az önce. Telekom dünyasının özel terminolojiyi, oradaki problemleri bilip ona özel çözümler üretebilmek. Dolayısıyla alanı tanıyabilmek. Yani bugün balıkçılıkta da veri bilimi problemi var. Bugün işte bankacılıkta da var. Bugün baktığınızda finansta da var. Muhasebede de var. Her alan, insan kaynaklarında da var. Her alanda problemler var ve her alandaki bu problemler veri bilimiyle çözülebiliyor. Ve bu çözümü sunabilmeniz için o problemi anlayabilmeniz, o problemi analiz edebilmeniz ve bir çözüm üretebilmeniz lazım. Dolayısıyla o alanı tanımanız lazım. Bu üç tane şey, temel unsur olmazsa olmaz veri bilimi için. Şimdi bunların üçünü birden bilmek eskiden istenen şeylerden birisiydi ama burada da uzmanlaşmaya gidilmeye başlandı. Yani siz ben sadece programlama bilgimle veri bilimine girebilirim, ben sadece istatistik bilgimle veri bilimine girebilirim veya sadece alan bilgimle veri bilimine girebilirim diyebilirsiniz. Mesela çok sayıda hazır yazılım çıktı. Hiç kodlama bilmeden, hiç istatistik bilmeden sadece problemi bilerek o probleme çözüm üretebiliyorsunuz. Böyle Lego gibi koyuyorsunuz şeyleri, kutuları birbirine bağlıyorsunuz ve veri bilimiyle ilgili bir çözüm üretiyor size. Dolayısıyla gelecek birazcık burada şekilleniyor. Çünkü her firmanın, her kurumun, devlet kurumlarının, bütün bildiğiniz kurumların verisi var. Ve bu veri değer. Kim verisini daha iyi işleyebilirse o daha öne geçiyor. Daha iyi işleyen firmalar rekabette avantaj elde ediyorlar, para kazanıyorlar. Nasıl para kazanıyorlar? Mesela Amazon diye bir firma var, biliyorsunuzdur. Amazon nokta com. Şimdi Amazon nokta com'un cirosunun yüzde kırkı Recommender algoritmasından geliyor. Nedir Recommender algoritması? Şu: bu ürünü alanlar şu ürünü de aldılar diye aşağıda gösterebilmesi veya şunu alanlara şunu da tavsiye ederim diye gösterebilmesi. Tavsiye, yani sizi tanıyacak, sizin davranışlarınıza bakacak, sizi profilleyecek, ürünleri profilleyecek, o ürün profiliyle o müşteri profilini eşleştirip bir reklam gösterecek. Ve buradan yüzde kırk, gelirinin yüzde kırkını buradan elde eden bir firmadan bahsediyoruz, Amazon nokta com. Şimdi bunu yapabilmek için sizin veriyi tanımanız, problemi tanımanız, program, onun ona özgün çözümler üretebilmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? İşte veri bilimi kısaca, hoş geldiniz. Veri bilimi kısaca bu tip problemlerle uğraşan, bunu, bununla çalışan bir alan. Mesela dayanılan disiplinlere baktığınızda burada neurocomputing var. Neurocomputing'in altında mesela deep learning, neural network'ler veya işte biraz önce konuşulan e, yap, e, sinir hücrelerinin işlemci olarak kullanılması, yapay zeka, makine öğrenmesi, databases, veri tabanları, istatistik, pattern recognition gibi bir sürü kavramdan besleniyor bunlar.